Aleyküm selam ve rahmetullah.
Ay. Ya vallahi çok güzel bir şey.
Aleykümselam.
Bunu izledin mi? Görüntüdeki bir detay sosyal medyada epey konuşuldu. Videoda Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin CHP'den AKP'ye geçişini tebrik ediyor.
Beraberlik içerisinde yürümeyi bizlere nasip etsin diyor.
Amin.
Erdoğan'ın yalnızca sesi duyuluyor ama AKP İstanbul İl Başkanı Abdullah Özdemir heyecanlanarak ceketini ilikliyor.
Aslında bir anomali haliyle karşı karşıyayız. Liderine karşı yeri geldiğinde demokrasiyi savunan bir taban olmaktansa her ne olursa olsun liderinin attığı her adıma inanmasalar dahi meşruiyet üretmek zorunda hisseden kendisini bir kitle var.
CHP'li Başkan Hakan Bahçetepe tutuklanıp görevden uzaklaştırılınca belediye meclisi başkan vekili olarak AKP'li Eray Karadeniz'i seçti. Bu gelişmenin AKP'de zafer havasıyla kutlanması tepki çekti.
Türkiye'de sandığın anlamsız bir hale getirildiği bir noktaya doğru gidiyoruz maalesef.
CHP'nin 30 yıl sonra kazandığı bir belediyenin böyle bir yöntemle AKP'ye geçmesi hakkında ne düşünüyorsun? Görüşünü yorumlara yazabilirsin.